İki pedaldan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Mosso Wildfire yirmi dokuz jant hidrolik frenliği inceleyeceğiz. Şimdi bisikletimizin kadrosundan başlayalım. altı bin altmış bir serisi, kablolarının içeriden gittiği, renk olarak, e, ve tasarım olarak böyle hani bisikleti tok göstermiş dediğim bir kadro yapısına sahip. Tasarım olarak da yapı olarak da arkadaşlar. E, kadromuz kaç inç bilmiyorum ancak on sekiz olabileceğini tahmin ediyorum. Gözüme o şekilde bir görüntü verdi. Veya on dokuz inç. E, daha sonra sele borumuz, e, selemiz. E, bunlar arkadaşlar, e, Camaro'nun üretimi olan parçalar. E, gidon boğazı ve gidon Mosso'nun kendi üretimi. Bisikletimizin fiyatı da iki bin yüz T L. E, furç kapağımız, e, herhangi bir markası yok. O da herhalde Mosso'nun kendi üretimidir. E, burada arkadaşlar dört tane spacer görüyoruz. üç tane büyük, bir tane ufak olmak üzere. E, silikon elciklerimiz var. Bunlar da yine Mosso'nundur. E, yedi çarpı üç Shimano Altus vites kollarımız bisikletin üzerinde. Shimano M T iki yüz, Shimano'nun yeni çıkarmış olduğu bir model. M T iki yüz hidrolik frenler. Onları da hemen şu şekilde kaliperini falan göstereyim. Ee, önde altı vidalı, e, bir alüminyum yüz altmış milimlik rotor var. Arkada da aynı şekilde yine altı vida. Jant göbeklerimizin herhangi bir markası yok. Ee, Shimano olabilirmiş. Ee, ama maalesef herhangi bir markası, modeli yok. Jantlarımıza baktığımızda ise arkadaşlar, e, jantlarımız Mosso'nun kendi üretimi alüminyum çift katlı jantlar. Jant seti. X C Pro modelli bu arada. E, Mitas'ın Ocelot modelli lastiklerine yine burada yer verilmiş. Daha önceki videolardan da söylediğim gibi bu lastiği hiç sevmiyorum. E, tutuş olarak ve ömür olarak çok kötü bir lastik arkadaşlar. Vites kısmına gelelim. Arka aktarıcı olarak Shimano Tourney yedili bir arka aktarıcı. Shimano, e, T Z beş yüz, e, yedili arka dişli. Shimano'nun zinciri. Shimano Tourney üçlü ayna kol. Ve yine Shimano üçlü Tourney ön aktarıcımız var arkadaşlar. Pedallarımıza baktığımızda ise ortaları plastik, E, bu dış kısmı da alüminyum. Pedallarımız da yine iş görecektir. Bisikletimiz genel anlamda bu şekilde. Maşamızdan da son olarak bahsedeyim. Maşamızın da üzerinde herhangi bir marka yazmıyor ancak yine herhalde Zoom'un bir maşasıdır veya Mosso'nun. yüz milimlik maşanın kendisinden kilitlenebilen bir mekanizması da var. Bu şekilde bisiklet arkadaşlar. iki bin yüz T L'lik fiyatıyla da Kerimoğulları Bisiklet Lüleburgaz Şubesi'nde alıcılarını bekliyor. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.